Oyunda hareket ederseniz öleceksiniz.
Ne saçmalıyor bu?
Beyefendi, ne saçmalıyorsunuz siz? Kırmızı ışık, yeşil ışık oynarken mi öleceğiz yani?
Çocuk oyuncağı. Öyle öleceksiniz. Sizi anında havadan vuracaklar.
Adam kafayı çekmiş galiba.
Tetikte olmanız gerek.
Öldürülecekmişiz bir de bak sen.
Sen bizi mi kandırıyorsun puşt?
Sözlerime güvenmek zorundasınız.
Araba! Hareket ettim işte. <laughs>
Aksinde bitiremezseniz öleceksiniz. Oyuncakta hareket sensörü var. Göremediği hareketi algılayamaz.
Gion. Bundan sonra arkandayım.